Ki bütün hadisler bize Peygamber Efendimizin gösterdiği saadet, selamet, emni eman yollarıdır. Peygamber Efendimizin her bir hadisi şerifi insanları, insanlığı, bütün insanları cennete götüren yollardır. Hatta dünyasını da cennete çeviren yollardır. Peygamber Efendimizin bütün hadis-i şerifleri Kur'an-ı Kerim'in manalarındandır. Peygamber Efendimiz kendi nefsinden asla konuşmamış. Allah Zülcelal biz ona neyi vahyettiysek onu konuşmuştur. Ayet-i kerimeler de vahiydir. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleri de vahiydir. Onun için aynı şekilde hürmet göstereceğiz. Hadisler, ayetler bizim için aynı değerdedir. Hepsi de Allah'ın sözleridir. Kitap, Kur'an-ı Kerim kitap, Allah Zülcelal'in Peygamber Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam ile bildirdiği kelimeleridir. Hadis-i şerifler de bize Peygamber Efendimizin tarafından bildirdiği vahiylerdir. Onun için hadis-i şeriflere de her zaman sevgi, saygımızı ve itaatımızı inşallah gösterelim. Ve bu hadis-i şeriflerden bir tanesi de öyle buyuruyor Peygamberimiz, ilim Çin'de de olsa gidip alınız diyor. O zamanki şartlara göre Çin en uzak mesafeyi temsil ederdi. O zamanki vasıtalarla, develerle, katırlarla, atlarla yürüyerek, efendim söyleyeyim, uzak bir yer. Burada Peygamberimiz Çin'i bahsetmesinin elbette ki birçok hikmeti vardır. Ama bizim için en azından yani çok zor mesafeler, yapılması güç olan mesafeler anlamına gelir en azından. Ve buna rağmen diyor, eğer hiçbir yerde ilim kalmadıysa, ilim o kadar önemli bir şeydir ki o zahmetlere katlanıp da Çin'e kadar gidin diyor Peygamberimiz. Ve Şeyhimiz Hazretleri de bize burada başka bir dikkat edeceğimiz meseleyi de söylüyor. İlim de gökyüzünde asılı değildir diyor. Çarşıda, pazarda satın alacak ağaçlardan meyve şeklinde bir şey değildir. İlmi taşıyan alim vardır diyor. Alim vardır, veli de vardır. Zahiri ilimle de var, batini ilimle de var. Bütün ilimleri taşıyan, ilmü ledün ilmini de taşıyan. İlmü ledün dediği nedir? Satırlarda değil, sadırlarda olan ilim. Gökyüzünden Peygamber Efendimizin kalbi şeriflerinden o gibi kimselere, Allah'ın has kullarına, sadık kullarına, veli kullarına, evliya kullarına endirdiği ilimdir. Bu ilimi Duydunuz ki hiçbir yerde artık bir veliyullah, bir Allah dostu kalmadı ama bir tane Çin'de var. Gidin diyor, alın. O kadar da önemlidir. Bize bu ahir zaman ümmetlerine Allah Zülcelal'in gerçekten göstermediği tolerans kalmamıştır arkadaşlar. Çok bize gerçekten acımış, merhamet etmiş, bize çok kolaylaştırmış. Bizi onlara değil, onları bizim ayağımıza getiriyor neredeyse. Haşa. Bütün edebimle söylüyorum. Haşa diyorum. O evliyalar istese oturup yerinde siz gelin diyebilirler. Ki normalde edep de budur. Efendim işte biz sizi çok özledik de gelin Mağusa'ya. Yok, aslında sizi çok özledik de bizi huzurunuza kabul ederseniz biz gelelim Lefke'ye demek daha edeptir. Ama buna rağmen geneden de merhamet gösteriyorlar. Kalkıp efendim gelip bize buraya irşad etmeye çalışıyorlar. Onun için bu bir fırsattır. Evliyalarla beraber olmak Allah'ın emridir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenuttekullâhe ve kûnû me'as sadikin. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, itaat edin, sadık kullarla beraber olun. İşte size bir beraber olma fırsatı. Bir, onun nurundan, onun ilminden, onun aşkından, onun feyzinden, bereketinden alma fırsatı arkadaşlar. Bu gibi insanlar yaşadıkları müddetçe girdikleri, geldikleri, oturdukları, kalktıkları her yere kesintisiz rahmet eder. Hatta hatta vefat edip Hakk'a yürüdükleri vakitte de kabirlerine de devamlı, durmaksızın aynı şekilde peygamberlere, evliyalara kesintisiz Allah Zülcelal'in nurları, envarları ve rahmetleri ener. Bu gibi insanlarla beraber olmaktaki faydalar hesapsızdır ve emsalsizdir. Onlarla beraber olmak o rahmetlerin içerisine girmek demektir. Onların kalbine girmek demek Allah'la beraber olmak demektir. Çünkü onlar kalplerinde Allah'ı taşıyan, Allah onların kalplerine girmiş, Allah'tan başka bir şey kalplerinde olmayan kimseler. Dünyadan bir şey bulunmaz onlarda. Şeytandan bir şey, kötü, nefsani ve şeytani hasletlerden bir şey bulunmaz. Tertemiz kalpleri var. Allah o kalplerin içerisine taht kurmuştur. Allah'ı olmak, Allah'ı bulmak isteyenler, Allah'la olmak isteyenler o kalplere girsinler diyor. En kısa yol.
Çok kısa. O kimseleri sevin, kendinizi sevdirin, hürmet edin, hizmet edin. Efendim sizden hoşnut olsunlar, sizi sevsinler, sizi kalplerine alırsınlar. O zaman orada Allah'ı bulacaksınız arkadaşlar. Ve bir çok büyük bir müjde Peygamber Efendimiz'den geliyor. El mer'u me'a men ehab. Kişi ahirette de dünyada sevdiğiyle beraber olacaktır diyor. Bu gibi kimseleri severek ahirette onlarla beraber olma fırsatı var. Ki normalde amellerimizle onların, peygamberlerin derecesine yetişemeyiz. Lakin sevgimizle, onlara olan sevgimizle bizim dünyada onlarla beraber olan birlikteliğimiz devam edecektir ahirette. Allah Zülcelal diyecek ki siz benim bu veli kulumla, benim bu dostumla dünyada beraberdiniz, birlikteydiniz. Şimdi de birlikte olun ebediyen. Dolayısıyla onların derecelerine amellerimizle çıkmak mümkün olmasa bile muhabbetlerimizle mümkündür. Onun için sevelim, evliyaları sevelim, peygamberleri sevelim, şehitleri sevelim, ashab-ı kiram efendilerimizi sevelim, ehli beyti sevelim. Hep bunları sevelim ki onlarla beraber olalım. İşte bu kadar basittir. İnşallah Şeyh Mehmet Efendi Hazretlerini en güzel şekilde ağırlamak hepimize nasip olsun arkadaşlar. Ona edebimizle davranalım, ağırlık vermeyelim, rahatsız etmeyelim. Efendim, onun feyzinden, bereketinden almaya çalışalım. Pür dikkat sohbetini dinleyelim. Acaba bize nasıl bir mesaj verecek, nasıl bir yol gösterecek, değil mi? Onu da alıp onu bir ilaç gibi alalım. O hastalıklarımıza muhakkak şifa olacak bir ilaçlar verecek bize. Manevi ilaçlar. Onları alıp hayatımıza inşallah tatbik edelim ve şifa bulalım. Mevla tevfik. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.